Türkiye sandık başına gitmek için gün sayıyor. iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimi için milyonlar oy kullanacak. Seçim günü ise merak konusu olan gündem maddeleri arasında yer alıyor. Seçim tarihine ilişkin kritik açıklama AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Demokrat Parti lideri Adnan Menderes'in "Yeter, karar milletindir" sloganıyla C H P'nin tek parti dönemine son verdiği on dört Mayıs bin dokuz yüz elli tarihindeki seçimlere atıf yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, milletimiz yetmiş üç yıl sonra aynı gün altılı masa diye karşımıza çıkan bu darbe şakşakçılarına, kifayetsiz muhterislere yeter diyecektir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim tarihine ilişkin açıklamaları şu şekilde.
Siyasetin günlük hercümerci içinde insanların söyledikleri sözler, takındıkları tutumlar elbette önemlidir. Ama asıl belirleyici olan aynı insanların sandık başına gittiklerinde geleceklerine karar verirken nelere bakacakları, neleri dikkate alacaklarıdır. Rahmetli Menderes on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yeter söz milletindir diyerek milletin gönlüne girmiş ve sandıktan ezici bir zaferle çıkmıştı. Aynı şekilde rahmetli Özal darbenin gölgesinde girdiği seçimde Türkiye'ye çağ atlatma vaadiyle önemli bir başarı kazanmıştı. Biz de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek özgürlük ve refah özlemi içindeki milletimizin büyük desteğiyle hükümete gelmiştik. Şimdi de yeter söz de karar da gelecek de milletindir diyerek iki bin yirmi üçte milletimizin desteğine talibiz. Sözü de kararı da geleceğini de tayin hakkını milletimize bırakmak istemeyen vesayet heveslilerine rağmen Türkiye yüzyılını başlatacağız. Milletimiz yetmiş üç yıl sonra bir kez daha aynı gün altılı masa diyerek karşımıza çıkan bu darbe şakşakçılarına, bu kifayetsiz muhterislere, bu müstemleke heveslilerine yeter diyecektir.